Arkadaşlar videoya başladık. Kanalımızın ilk videosu. Ben girdim, şu an başladık. Garip bir giriş oldu da neyse. Backrooms'tayız. Minecraft Backrooms. Yaratikini, avlarini. Abi orada karanlık var ya. Korkuyorum, korkuyorum ben oradan. Abi saygı seviye, abi saygı seviye, abi saygı seviye. Seni çok seviyoruz abi. Saygı seviye. Abi böyle bakarsak bizi görmez mi? Burada bir yerde. Tedirginim ya. Bizi bir yakalasın. Yakalayınca ne oluyor merak ettim. Kız burada çıkmıştı. Gel bir yakala bizi, ne oluyormuş? Jumpscare gelmiyor. Hem güzel, tekrar jumpscare gelmediğini öğrendim. Jumpscare gelmiyorsa iyidir. Bu kötü bir değil. Jumpscare gelmiyor sonuçta. Tekrardan baştan başlayalım zaten daha iyi. Ama oturalım. Backrooms böyle geçecek. Lütfen buraya gelme. Lütfen buraya gelme. Lütfen buraya gelme.
Evet, sanırım buralarda yok. Scare yemekten çok korkuyorum ya. Tam yine geldik buralara. Çok sıradan gidiyor buralar. O ilk yer. Spawn. Ne olsa gelin dans edelim. Tan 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 tan. Oo. Bunun niye böyle bir şey var ki? Bunun bir ipucu verin. Exit. O ne? Korkuyorum sana, git. Hmm. Çok gerici. Lütfen, lütfen. Oh. Abi nasıl ya? Çok kötü oldu. Hala orada mı acaba? Bir karanlık varsa bu işte bir iş vardır. Gel. Hayır, ben karanlık yerlere gidiyorum, hayır. Yok, oraya karanlık var, ben oraya gitmiyorum. Bak bu yerler nasıl rahatlık veriyor da. Bu diğer yerlere benzemiyoruz. Farklı bir yer. Beyefendi, içeride karanlık bir yer var mı?
Niye orada bir yere... Çıktık mı? Çık çık çık. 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 Bir ters mahallindeyiz şu an. Konusu bildiğin normal ters Backrooms. Backrooms'un ters hali. Biz Backrooms'un ters çevirsen şu an bir normal Backrooms'un ters hali. Bir tırsmadım değil ya. Bir şey çok merak ettim. Bakalım oraya nasıl bir şey yapmışlar. Evet. Game mode. Olmuyormuş. Hile yapamıyoruz. Ben korkuyorum bu benden tırstım ya. Aynı yaratık olsa direkt bodosuna inerdim. Açık alan eşittir rahatlama diyecektim. Rahatlamadım. Koş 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 mesela. Ama nefes sesiymiş. Burada canavar var. Burada şu an canavar var. Şu an burada. Buralarda şu an. Şu an burada. Veya buralarda. Veya buralarda. Yani buralarda ne? Buralarda bu. Buralarda. Burada değil. Buralarda. Burada olabilir. Her yerde olabilir. Korkuyorum. Ama ben korkuyorum. Tırstım bu arada. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Korkan ötektir lan. Aa. O ne, gölgelik mi? Of, ben buraya girmem ya. Yetiştim ben. Dönmek istemiyorum. Burada canavar var gibi. Jump scare yememek için ne yapıyorum? Jump scare'lı yerler orada. Aynı yaratık, tamam, bunu öğrendiğimizi. Ha, baştan başlıyoruz, çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bye ama çay. İlk videomuzun sonu.